Hafız Abdurrahman Kahveci Hocam adına güreş yapıyor. Sakarya Hendek. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanım Doçent Doktor Tahir Büyükakın adına güreş yapıyor. Mustafa Kemal Kıyı, Ordu Kumru. Kocaeli Körfez Belediye Başkanım Sayın Şener Söğüt adına güreş yapıyor. Bugün burada Kocaeli Gebze Pelitli Mahalle Muhtarım Sayın Fuat Atabey adına güreş yapıyor.
Yandan çekeceksin, yandan. Çitak yandan çek.
İsmail Çırak, Kocaeli Körfez. İstanbullu Hanıma Sezen Aztekin hanımefendi adına güreş yapıyor. Murat Şahin, Yiğitler Diyarı, Yiğidolar Şehri Sivas.
Evet, çok güzel. Evet Çitak aynı şekil abi. Boz dal, boz
Fark etmez. Uzunsun, kısa boylusun, köylüsün, şehirli, belki de dağlısın, Koca Yusuf, Kurt dereli soylusun. Var güreş tarihinde haber yasınız olsun. Öyle güreşler yapın ki yere gelmeyecek diziniz olsun. Allah Allah, illallah, Muhammedun Resulullah. Koç yiğitleri yarı finalde. Alkışlarla diyelim maşallah. Allah ferman versin.
Evet.
Değerli davulcularımız, piyano piyano diyoruz. Kıymetli güreşseverler, saygıdeğer konuklar.
Evet Çitak, evet, durma.
Şimdi de çok değerli protokolümüzün, değerli başkanımızın, değerli vekilimizin, değerli genel başkanımızın konuşmaları vardır. Öncelikle konuşmalarını yapmak üzere Hendek'imizin çalışkan güler yüzlü belediye başkanı, Hendek'imizde hizmet anlamında destanlar yazan güreşlerimizin tertip ve komite başkanı, çok değerli belediye başkanımız Sayın İrfan Püsküllü'yü coşkulu alkışlarınızla mikrofona davetimi arz ediyorum. Deste büyük boy puanlama saatiniz gelmiştir.
Toz koparan ayak final için er meydanına.
Ses.
Evet Çitak, doldur.
Tamam, tamam anladım, tamam.
Evet sen.
Çok değerli Genel Başkanım, Sayın Kaymakam, Sayın Milletvekili, değerli protokol, çok değerli Hendek ilçemize Selman Dede güreşlerine seyirci olarak katılan misafirlerimiz, sevgili Hendekler, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Atasporumuz, yağlı güreşlerimizi yirminci defa Hendek ilçemiz Selman Dede Mesire alanında yapmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. İnşallah bundan sonraki yıllarda da daha da geliştirerek Selman Dede güreşlerinin devamını burada sağlayacağız. Biz katılım gösteren tüm güreşçilere ve değerli protokola teşekkür ediyoruz. Her ne kadar güreş olarak anılsa da bunun yanında çok değerli geleceğimiz olan çocuklarımızın da sünnet merasimleri yapılmıştır. Aynı zamanda Hendek ilçemiz hem sanayi hem